Bu tabloyu düzeltmek zorundayız. Ülkemiz için
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, İzmir'de partisinin yirmi yedinci dönem beşinci çalışma ve değerlendirme toplantısının açılışında konuştu.
bu mücadelede hak düşmanlarını birlikte yeneceğiz. Ve özgürlük, doğruluk ve adalete susamış halkımıza kurtuluşu beraber getireceğiz. Ama şunu da artık bilmek zorundayım. Siz gerçekten benimle birlikte misiniz? Bazılarınızın sesi çıkmıyor. Bazılarınızın da isteyerek veya istemeyerek zarar verdiğini de görüyorum. Ama artık karar verin. Bu halk düşmanlarını beraber yenecek miyiz, yenmeyecek miyiz?
Kılıçdaroğlu'nun konuşmasının ardından Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen, Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt, Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç, Eskişehir Milletvekilleri Utku Çakırözer ve Jale Nur Süllü, Kılıçdaroğlu'yla fotoğraflarını paylaşıp yanındayız paylaşımları yaptı. Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen, güzel ülkemizin geleceği için var gücüyle çalışan, hak, hukuk ve adalet için büyük bir mücadele veren Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanındayım ifadelerine yer verirken, Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt da her koşulda yanındayız Sayın Genel Başkanım Kılıçdaroğlu paylaşımında bulundu. Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç ise her şartta ve koşulda hak, hukuk ve adalet mücadelesinde Sayın Genel Başkanımızın yanındayım ifadelerine yer verdi. Milletvekili Utku Çakırözer, hak, hukuk, adalet için Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanındayım ifadelerine yer verirken, Milletvekili Jale Nur Süllü de yoksulluğun kader olmadığı, bu topraklarda hiçbir çocuğun yatağa aç girmeyeceği bir ülke için hak, hukuk, adalet yolunda yanındayım Sayın Genel Başkanım Kılıçdaroğlu ifadelerine yer verdi.